Ağzından duyduğumuz iki kelime. Yerel seçime kadar e, haklarımızı alacağız gibi duruyor. Ayaktayken bizim İzmir temsilcilerimizden arkadaşlarımız Sayın Bakanım iki bin sonrası ne olacak, bir çalışma var mı dendi. Kendisi de evet var çalışması deyip danışmanını işaret etti.
Çalışma var. Mağduriyet giderilecek sözü onlar için umut ışığı oldu.
Emeklilikte Adalet Derneği Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan'la yaptıkları görüşmeden umutlu. Onlar için bu görüşme kendileri için büyük bir adım.
Üç kere danışmana aynı şey soruldu. Kesin mi, var mı diye. Evet yapılıyor, lütfen endişelenmeyin. Bununla ilgili bir çalışma yapılacak, e, bu mağduriyet giderilecek diye sözü verildi.
iki binlilerin de staj ve çıraklık mağdurlarının da gözü kulağı mecliste. Açıldığı anda torba yasayla gündeme alınırlar mı onu bekliyorlar. Beklentileri kademeli emeklilik.
yirmi dört yıl hizmet süren var ve bu sistemde kırk iki yıl çalışmam bekleniyor. Onlar beş bin beş bin dokuz yüz yetmiş beş gün primle emekli oldular. Ben elli sekiz yaşında olacağım. elli sekiz yaşında benim on altı bin iki yüz günüm falan olacak. Şu an, e, ben kırk bir yaşındayım. Bana on yedide değil yirmi yıl vurdu.
iki bin sonrası işe başlayan binlerce kişi bakanın sözlerinden umutlandı. Çünkü yeni sistemde fazla primleri olmasına rağmen on altı on yedi sene, hatta kimi için on dokuz sene daha çalışmak zorunlu kaldılar.
dört bin beş yüz günden emekli olmuş insanlar maaş bağlanıp ekstra işlerde çalışırken ben emeklilik bekleyerek geçimimi, e, temin etmek zorundayım. on altı yıl daha bekleyeceğim.
Onların primleri ve yaşları bugünkü E Y T kapsamında olanları bile aşmış durumda. Kardeşlerimiz bile emekli olmuşken bizim sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihine takılmamız haksızlık diyorlar.
iki bin senesi girişliyim. Yaşıtlarımız, arkadaşlarımız beş bin dokuz yüz gün primle emekli olurken ben on üç bin altı yüzle emekli olmaya mahkum edildim. on dokuz senede beklemek zorunda kalacağım. Yani bakanımızın da ağzından net bir şekilde, e, bu mağduriyetin giderileceğini duymak, görmek, izlemek istiyoruz.